Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beğeneceğinizi umduğum güzel bir örgü modeliyle geldim. Bunun için orta kalınlıkta bir bebe yünü ve üç buçuk numara örgü şişi kullanacağım. Modelimin anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Modelimin ilmek sayıları dokuz ve katlarından oluşmakta. dokuz, on sekiz, yirmi yedi diye devam ediyor. Artı iki ilmek ilave ediyorum. Modelime lastik e, örmeden e, anlatacağım. Böyle çift ip olarak başladım. Güzel dilim dilim olan bir model. Modelimi anlatmaya başlamadan önce de arkasından bir sıra ters ördüm. Ön yüzünde ve birinci sıradayım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştirerek düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek artırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek örmeden düz olarak alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Buraya kadar bir model. Şimdi ikinci modelime geçiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimi yönünü değiştirerek sola doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek artırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. İpimi arkasından geçirerek bir ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bu da ikinci modelim. Ben modelimi üç model olarak anlatacağım. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru kesiyorum. Düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek artırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek düz örüyorum ve son ilmeğimi de örüyorum.
İkinci sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Bu artırmış olduğum ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bu örmemiş olduğum ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bu örmemiş olduğum ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. altı ilmek ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Bir ilmek düz örüyorum. Örmemiş olduğum ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum ve üç ilmek ters örüyorum. İkinci sıramı da tamamlıyorum. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimin yönünü değiştirerek iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum sola doğru. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bu örmediğim ilmeğimi tekrar örmüyorum ön yüzünde. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi sağa doğru düz olarak eksiltiyorum. Buraya kadar bir model. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Sola doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bu ortadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum, örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz olarak eksiltiyorum. Bu da ikinci modelimi tamamlamış oldum buraya kadar. İki ilmeğimi sola doğru yönünü değiştirerek düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Ortadaki örmemiş olduğum ilmeğimi tekrar örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi sağa doğru düz olarak eksiltiyorum. Dördüncü sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum.
Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum arka yüzünde. üç ters ördüm, bir ilmek düz örüyorum. Bu örmemiş olduğum ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Ön yüzünde örmemiştim. Bir ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Örmemiş olduğum ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. altı ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. Modelimiz yavaş yavaş belli olmaya başladı. Gördüğünüz gibi dilim dilim olan bir model. Lastiğe gerek yok. Modelimiz dört sıradan oluşmakta. Şu an bir modelimizi tamamladık. Şimdi dilerseniz ikinci modelimin ilk sırasını birlikte örelim. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bu ortadaki ilmeğimi örmeden alıyorum düz olarak. Bir ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak sağa doğru eksiltiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Buraya kadar bir model. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Ortadaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz olarak eksiltiyorum ve bir ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek artırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Ortadaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi sağa doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Dilerseniz birkaç sıra daha birlikte örelim. Çok belirgin değil gibi örneğim, modelim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve tersleri ters, düzleri düz olarak arka yüzünde örüyorum. Örmemiş olduğum ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. altı ilmek ters örüyorum.
Bir ilmek düz örüyorum. Bu ortadaki örmüş olduğum ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. altı ilmek ters örüyorum. İkinci modelimin üçüncü sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu ilmeklerimin yönünü değiştirerek düz olarak sola doğru eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Ortadaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi sağa doğru düz olarak eksiltiyorum. Buraya kadar bir model. İki ilmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Ortadaki ilmeğimi düz olarak örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi sağa doğru düz olarak eksiltiyorum. Arka yüzünden de tersleri ters, düzleri düz olarak örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Eğer anlamadığınız bir yer olursa videomu baştan izleyerek bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizler için daha önceden örmüş olduğum büyük modelimi gösteriyorum. Modelimiz bu şekilde. Söylediğim gibi altına lastik gerekmeyen bir model. Böyle dilim dilim güzel bir model. Çift ilmekle başladım. Dilerseniz lastik de yapabilirsiniz tabii. Gayet şık bir model. Özellikle çeyiz yeleklerine çok uyumlu. Yelek, hırka, kazak, bebek örgülerinde, atkı, bere, şal. Tamamen size kalmış ne için kullanacağınız. Arka yüzü de bu şekilde. Arkadaşlar, eğer beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.